AK Parti yerli ve milli bir siyasi harekettir bir. İkincisi kardeşlerim, AK Parti bir hizmet hareketidir. Efendim, bütün diğer siyasi hareketler de hizmet hareketidir. Onlar da oturduklarında hiç ayranım ekşi demezler. Onlar da hep hizmet yapıyoruz derler. Ülkenin vergilerinden toplanan paylarla aldığımız kaynakları yerelde veya merkezi hükümette bugüne kadar hep hizmete dönüştürdük derler. Arkadaşlar derler de dedikleri gibi olmaz. Herkes sakız çiğner ama Karafatma gibi kimse patlatamaz. Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, ne hizmeti ya, ne hizmeti, ne hizmetinden bahsediyorlar. Biraz önce Memduh Bey'i gördünüz. Diyor ki 21 milyon dolarlık bir rüzgar enerji santralını kuruyorum. Bugün hizmete açacağım. Enerji santralının türbinleri yolda geliyor diyor. Ben de gördüm biraz önce Ankara'dan gelirken.